İyi günler sevgili öğrenciler. Bundan önceki derslerimizde hareketi inceledik. Bu incelemeyi kuvveti göz önüne almadan, daha sonra da kuvveti olaya katarak yaptık. Hareketle ilgili grafik ve formül bilgilerini elde ettik. Bu dersimizde hareketle ilgili bazı sorulara cevaplar arayacağız. Böylece bilgilerimiz daha da pekişmiş olacaktır. Uzunluğu 150 metre, hızı 25 metre bölü saniye olan bir tren, ray kenarında ve karşı yönden 5 metre bölü saniye hızla koşarak gelen adamı kaç saniyede geçer? Ve bu sürede kaç metre yol alır bulalım. Adam trenin uç noktasından trenin sonuna geldiğinde tren adama göre uzunluğu kadar yol alıp adamı geçmiş olur. Adama göre yol x eşit 150 metredir. Tren ile adam birbirine doğru zıt yönlerde hareket ediyor. Öyleyse trenin adama göre bağıl hızı V tren adam eşittir V tren artı V adam, o da eşittir 25 artı 5, o da eşit 30 metre bölü saniyedir. Yol x eşit V tren adam çarpı t formülünden 150 eşit 30 çarpı t yazılırsa t eşit 5 saniye bulunur. Tren adamı 5 saniyede geçmiştir. Trenin ray üzerinde sabit hızıyla aldığı yol x tren eşit v tren çarpı t'den x tren eşittir 125 metre bulunur. Bir cisim gideceği yolun 120 metresini sabit hızla, kalan 30 metresini de düzgün yavaşlama ile alıyor ve duruyor. Toplam 15 saniye hareket ettiğine göre kaç saniye sabit hızla gitmiştir?
Hareketin hız zaman grafiğini çizerek soruya cevap arayalım. Hareketin ilk bölümü sabit hızlıdır. Sabit hız V olsun. Bu hızla t saniye yol alsın. Sabit hız doğrusunun eksenlerle sınırladığı alan, alınan 120 metre yola eşittir. V çarpı t eşit 120 yazılabilir. Buradan V eşit 120 bölü t bulunur. Düzgün yavaşlama ile hız sıfıra inmiştir. Yavaşlamada alınan yol 30 metre. Grafikteki üçgen alanı da 30 metre yola eşittir. Öyleyse alan V çarpı 15 eksi t bölü 2, o da eşit 30 yazılabilir. V eşit 120 bölü t alınarak işlem yapılırsa, sabit hızlı hareket süresi t eşit 10 saniye bulunur. A ve B otomobilleri düz yolda V eşit 20 metre bölü saniye sabit hızlarla yan yana giderken bir anda A hızlanmaya, B de yavaşlamaya başlıyor. B durduğunda A'dan kaç metre uzaktadır? Hız grafiklerinden faydalanarak bulalım. Belli zaman aralığında hız grafiğinin sınırladığı alan, hareketlinin aldığı yolu verir. 0-6 saniyeler arasında A grafiğinin sınırladığı alan, B'nin sınırladığı alandan daha büyüktür. Öyleyse alanların farkı A'nın B'ye uzaklığını verir. Fazla alan bir üçgendir. A'nın B'ye uzaklığı D eşit üçgen alanı kadardır. Burada üçgen alanı yazılarak D eşit 30 çarpı 4 bölü 2 eşitliğinden D eşit 60 metre bulunur. A, B'den 60 metre uzaktadır. Şekilde ilk hızı 5 metre bölü saniye olan hareketlinin ivme zaman grafiği görülüyor. Hız zaman grafiğini çizerek ivmelenmeye başladığı noktaya göre son konumunu bulalım. Belli zaman aralıklarında hızın değişme miktarı ivme grafiğinin sınırladığı alana eşittir. 0-10 saniye arasında hız değişimini sınırlanan alanı yazarak 10. saniyedeki hızı elde ederiz. Hız V1 eşit V0 artı delta V1'den V1 eşittir 25 metre bölü saniye bulunur.
10-15 saniye arasında ivme sıfırdır. Hız değişmemiştir. 15. saniyedeki hız yine V2 eşit 25 metre bölü saniyedir. 15-20 saniye arasında hız değişimi yine sınırlanan alandan bulunursa V3 eşit V2 artı delta V3'ten V3 eşit 25 eksi 5, o da eşit 20 metre bölü saniye bulunur. Bu 20. saniyedeki hızdır. Bulunan hızlar grafikte gösterilerek noktalar birleştirilirse hız zaman grafiği elde edilir. Hız zaman grafiğinin sınırladığı alan yer değiştirmeleri verir. Son konumu bulmak için ilk konum ile alanların cebirsel toplamını yapmalıyız. Buna göre son konum x eşit x0 artı delta x1 artı delta x2 artı delta x3'ten alanlar yazılıp işlem yapılırsa son konum x eşit 387,5 metre bulunur. V0 hızıyla giden otomobil 4 metre bölü saniye kare ivme ile hızlanmaya başlıyor. 3 saniye sonra hızı 2 katına çıkıyor. İlk V0 hızını bulalım. Düzgün hızlanmada t saniye sonraki hız v eşit V0 artı AT'den bulunur. V eşit 2 V0, t eşit 3 saniye, A eşit 4 metre bölü saniye kare verilmiştir. Veriler formülde yazılıp işlem yapılırsa ilk hız V0 eşit 12 metre bölü saniye bulunur. Yatay bir alanda bir A otosu 36 km bölü saat sabit hızla doğuya doğru giderken B otosu da aynı hızla kuzeye yol alıyor. A otosundaki yolcuya göre B'nin hızı hangi yönde ve ne kadar olur belirtelim. Hareketlilerin birbirine göre bağıl hızları gözlenen ve gözleyenin hızlarının vektörel farkına eşittir. V bağıl eşit V gözlenen eksi V gözleyendir. Gözlenen B'nin gözleyen A'ya göre bağıl hızı V bağıl eşit VB eksi VA olur. Burada VB, VA hızları yere göre hızlardır.
Bağıl hızı gösteren fark vektörü çizilirse, B'nin A'ya göre kuzeybatı yönünde gidiyor göründüğünü anlarız. Bağıl hızın değerini de elde edilen dik üçgenden Pisagor bağıntısıyla bulalım. B bağıl kare eşit VB kare artı VA kareden V bağıl eşit karekök 2 çarpı 36 kilometre bölü saat elde edilir. Hareketli A ve B otobüslerinden birinde oturan yolcuya göre diğer otobüsün hızı aşağıdaki durumların hangisinde en büyüktür? Birinci durumda otobüsler zıt yönde hareketlidir. İkinci durumda aynı yönde hareket etmektedirler. Üçüncü durumda birbirine dik doğrultuda hareket etmektedirler. Birinci durumda otobüsler zıt yönlerde hareket etmektedir. Birbirine göre bağıl hızları V bağıl eşit VA eksi VB fark vektörünün belirttiği kadardır. Hız vektörlerinin başlangıçları birleştirilip fark vektör çizilirse boyu yani bağıl hız V eşit 70 km bölü saat bulunur. İkinci durumda hareket ve hızlar aynı yönlüdür. Fark vektörünün boyu V bağıl eşit VA eksi VB, V bağıl eşit 40 eksi 30'dan 10 km bölü saat bulunur. Üçüncü durumda hızlar diktir. Fark vektörü veren şekil dik üçgendir. Bağıl hız Pisagor bağıntısından işlem yapılarak 50 km bölü saat bulunur. Görülüyor ki zıt yönlü hareketlerde bağıl hız en büyüktür. Sevgili öğrenciler, buraya kadar kuvvet göz önüne alınmadan cevaplanabilecek soruları ele aldık. Hız, ivme, yol kavramlarını hatırladık. Şimdi kuvveti de göz önüne alarak cevaplayabileceğimiz bazı sorulara örnekler verelim. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran 12 kilogramlık cisme, düzleme paralel F1 eşit 20 Newton, F2 eşit 5 Newton, F3 eşit 5 Newton'luk kuvvetler uygulanıyor. Cismin hareket yönünü ve ivmesini bulalım.
Cisimler dengelenmemiş net kuvvet yani bileşke kuvvet yönünde hareket ederler. Cisme etkeden kuvvetlerin bileşkesini bulalım. F2y ve F3y eşit ve zıt yönlüdür. Birbirlerini dengelerler. F2x, F2 çarpı kosinüs 37'den 4 Newton bulunur. F3x, F3 çarpı kosinüs 37'den o da 4 Newton bulunur. F2x ve F3x bileşenleri F1 doğrultusunda ve zıt yönlüdür. Son bileşke F net eşit F1 eksi F2x artı F3x işlemiyle 12 Newton bulunur. Net kuvvet F1 yönündedir. Öyleyse hareket F1 yönünde olacaktır. Şimdi cismin ivmesini bulalım. İvme A eşit F net bölü M toplamdan A eşit 12 bölü 12, o da eşit 1 metre bölü saniye kare bulunur. 40 kilogram kütleli bir hareketli, sürtünmesiz yatay düzlemde A noktasından 20 metre bölü saniye hızla, 10 metre ilerideki B noktasından 5 metre bölü saniye hızla geçiyor. Yavaşlatan sabit kuvveti bulalım. Cismin A noktasında hızı V0 eşit 20 metre bölü saniye. B noktasında hızı V eşit 5 metre bölü saniyedir. Önce yavaşlamanın ivmesini bulalım. Yol x eşit 10 metre verildiği için zamansız hız formülü olan v kare eşit v0 kare eksi 2ax'te işlem yaparak a eşit 18 %75 metre bölü saniye kare bulunur. Dinamiğin temel formülüne göre ivmeyi oluşturan kuvvet F eşit kütle çarpı ivmeden işlem yapılarak F eşit 750 Newton bulunur. Yavaşlatan kuvvet hareketle zıt yönlüdür. Sürtünmesiz yatay düzlemde birbirine iple bağlı M1 ve M2 kütlelerine görülen F1 ve F2 kuvvetleri uygulanıyor. A. Sistemin ivmesini, B. İpi geren kuvveti bulalım. Önce sistemin ivmesini bulalım. F net, hareket doğrultusundaki kuvvetlerin dengelenmemiş bileşkesidir.
Burada F net F1 eksi F2 o da eşit 8 Newton'dur. Toplam kütle hareketli kütlelerin toplamıdır. Burada toplam kütle 8 kilogramdır. Değerler ivme bağıntısında yazılırsa ivme 1 metre bölü saniye kare bulunur. Şimdi ipteki gerilmeleri bulalım. İpin M2'ye uyguladığı çekmeye karşılık T2 gerilmesi, M1 tarafında ise T1 gerilmesi oluşur. Aynı ipin uçlarındaki bu gerilmeler eşit fakat zıt yönlüdür. Kütlelerden yalnız biri için net kuvvet ve ivme formülü yazılarak gerilme bulunabilir. M1 için net kuvveti yazalım. Hareket F1 yönündedir. Öyleyse F1 büyük T1'dir. Net kuvvet F1 eksi T1 olur. İvme ise A eşit F1 eksi T1 bölü M1 olarak yazılabilir. İvme değeri ile işlem yapılırsa T1 eşit 11 Newton bulunur. T2 de 11 Newton'dur. Yatay bir yüzeyde duran 10 kilogramlık cisim 22,5 Newton'luk yatay kuvvetle çekiliyor. Cisim ilk 4 saniyede 6 metre yol aldığına göre A. Sürtünme kuvvetini, B. Sürtünme katsayısını bulalım. Verilen yol ve zamandan ivmeyi bulabiliriz. Yol x eşit 1 bölü 2 at kare yazılırsa, verilen değerlerle işlem yapılıp ivme A eşit 0,75 metre bölü saniye kare bulunur. İvmenin dinamik formülü A eşit F net bölü M toplamda işlem yapalım. Burada A eşit F eksi F sürtünme bölü M olur. İvmenin değeri yerine yazılırsa, yapılan işlem ile sürtünme kuvveti F sürtünme eşit 15 Newton bulunur. Yatay düzlemde düzlemin cisme tepkisi N kuvveti düzleme dik ve ağırlık kadardır. N eşittir M çarpı G'den 100 Newton olur. F sürtünme eşit sürtünme katsayısı çarpı tepki kuvveti formülünde işlem yapılırsa sürtünme katsayısı K eşit %15 bulunur. Şekilde görülen sürtünmesiz eğik düzlemlere aynı anda bırakılan M kütlelerinin 2 saniye sonra aldıkları yolların oranını bulalım.
Görülen M kütlesine hareket doğrultusunda G ağırlığının düzleme paralel bileşeni olan F1 etki eder. F1 eşit M çarpı G sinüs 37'den F1 eşit 6 çarpı M bulunur. F1 hareket doğrultusundaki tek kuvvettir. Net kuvvet olarak alınıp ivme formülünde işlem yapılırsa ivme A1 eşit 6 metre bölü saniye kare bulunur. Bu M kütlesinin ivmesini bulalım. Ağırlığın hareket doğrultusundaki bileşeni F2 eşit M çarpı G çarpı sinüs 53'ten F2 eşit 8 çarpı M bulunur. İvmesi ise A2 eşit F2 bölü M'den A2 eşit 8 metre bölü saniye kare olacaktır. Kütlelerin sabit ivmelerle alacağı yollar x eşit 1 bölü 2 AT kare formülünden bulunabilir. Görüldüğü gibi alınan yollar ivmelerle doğru orantılıdır. Öyleyse t eşit 2 saniyelik aynı sürede alınan yolların oranı x1 bölü x2 eşit a1 bölü a2 olur. X1 bölü x2 eşit 6 bölü 8'den 3 bölü 4 bulunur. Gelecek derste yerin çekim alanı, çekim alanı etkisinde serbest düşme, düşey atış hareketleri incelenecektir. Hoşça kalın sevgili öğrenciler.